Nükleer patlama sonucu etkili güçlere sahip olan bir polis memuru.
Hemen geri dön. Yoksa öleceksin. Ama nasıl o büyük patlamadan sağ salim kurtulabildin?
Ama kurtuldum.
Bu polis iyilik için savaşırken kendini idam sandalyesinde bulur.
Neler oluyor? Neler oluyor?
Silahını almamış.
İşte ondan sonra da olanlar olur.
Kimse kımıldamasın, tutuklusunuz.
Kahkaha dolu Süper Polis bu akşam saat 20'de TVM'de. Bitmedi. Sırada ikinci şölen var.
Harika.
Eski bir tutuklu ve kendisine verilen bir kurtarma görevi.
Zoran Posterno. Şehir merkezinde bir gece kulübü işletiyor.
Ama bu tehlikeli görevi kabul eden Mike'ı acı bir sürpriz beklemektedir. Aksiyon dolu film Direkt Temas bu akşam saat 21.45'te TVM'de.